Bismillahirrahmanirrahim diyelim, günümüze başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar bugün Hucurat Suresinin mealini yapalım. Hucurat Suresinde Rabbimiz bizlere neyi emir buyurmuş? 6. ayet-i kerimeden başlayalım. Daha sonraki günler inşallah diğer ayetlere değiniriz. <clears throat> Hucurat Suresi 6. ayet-i kerimede: Ey iman edenler! Bir fasık Allah'ın emir ve yasaklarını açıktan ve bir endişe iç burkulması duymadan çiğneyebilen bir kişi size bir haber getirdiğinde doğru olup olmadığını tespit etmek için onu iyice araştırın. <clears throat> Aksi halde hiçbir gerçeğe dayanmadan bir topluluğa zararınız dokunur da sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Ayet-i kerime ne diyor? Size bir ayet, bir haber geldi. Fakat siz bunun doğruluğunu araştırmadınız. Araştırmadığınız, doğruluğunu araştırmadığınız, belge bulmadığınız, delil bulmadığınız, tam vukuf olamadığınız, tam manasıyla derinliklerine inemediğiniz bir konu hakkında hüküm verdiniz ve kardeşlerinizden bir kısmına zarar verdiniz. Onlar dünyada belki izzetlerini kaybettiler, belki başka şeylerini kaybettiler, ailelerini kaybettiler ve buna sebep vermiş olundu. Ne olacak? Ahirette ağır bir hesap olacak, belki çok büyük bir ceza olacak hem dünyada hem ahirette. Ayet-i kerimeyi tekrar okuyorum. <clears throat> Burada bahsedilen kişi, yani fasıklar, fasıkları açıklayalım. Allah'ın emir ve yasaklarını açıktan ve bir endişe, iç burkuntusu duymadan çiğneyebilen kişilere fasık deniyor. Fasıktan haber geldiğinde diyor. Size bir fasıktan haber geldiğinde. <clears throat> Ey iman edenler! Bir fasık size bir haber getirdiğinde doğru olup olmadığını tespit etmek için onu iyice araştırın. Aksi halde hiçbir gerçeğe dayanmadan bir topluluğa zararınız dokunur da sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Mesela aile içerisinde olabilir, eşler arasında eşin bir tanesine ya hanıma ya beye bir haber gelebilir. Ama bu haber doğru değildir. Bunu araştırmadan hanımına karşı veya eşine karşı hüküm verse veya kızına karşı veya oğluna karşı hüküm verse ne olmuş olacak? Çok büyük bir günaha, cürme girmiş olacak. Hem aile huzuru bozulmuş olacak. Aynı şekilde toplumda da iki taraf var veya üç taraf var, bilemiyorum. Toplumun içerisinde bir haber geliyor ve biz bu haberlerin doğru olup olmadığını araştırmadan inanıyoruz bu haberlerin doğruluğuna ve ona göre hüküm veriyoruz. Ne oluyor? Bu defa büyük bir topluma zarar vermiş oluyoruz. <clears throat> Evet.
Şimdi <coughs> asla hatırınızdan çıkarmayınız ki 7. ayet-i kerime, her meseleyi kendisine götürebileceğiniz bir merci olarak Allah Resulü bulunuyor. Ey kendi görüşlerinde ısrar eden ve harekete geçmek için fasığın haberini araştırma gereği duymayan müminler! Eğer o Resul kamuyu ilgilendiren işlerin pek çoğunda size uymuş olsa mutlaka başınız derde girer ve haliniz yaman olur. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer bize göre hareket etseydi halimiz yaman olurdu. Çünkü biz düşünmeden, taşınmadan karar verebiliyoruz. Merak duygumuzu çok yanlış yerlerde kullanabiliyoruz. Merak duygumuzu bizi alakadar etmeyen şeylerde kullanabiliyoruz. Mesela imanı kamil olanlar kendilerini alakadar etmeyen şeylere ilgi duymayan, merak etmeyen insanlardır. Kendi kulluğunu ilgilendirmiyor. Mesela onu duyduğu zaman veya onunla ilgilendiği zaman namazı derinleşmiyor. Onunla ilgilendiği zaman evrad-ı ezkarı derinleşmiyor. İbadette derinleşemiyor, Rabbini bulamıyor. Ama etrafla o kadar çok ilgileniyor ki, hani insanlarla o kadar çok ilgileniyor ki kendisiyle ilgilenmeye aslında vakit bulamıyor. Yaman olur. Ama Allah size imanı sevdirdi ve onu kalplerinizde süsleyip bezedi. Buna karşılık küfürden, işleyeni fasık yapan bütün davranışlardan ve isyandan da sizi iğrendirdi. İşte bu sıfatları taşıyan müminlerdir ki doğru yolda olanlar onlardır. Demek ki bizim kararlarımız çoğunlukla yanlış olabilir. Kendi hükümlerimize, kendi zanlarımıza, kendi merak duygumuza güvenmememiz gerekiyor. Bu ayet-i kerimeden benim anladığım budur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl davranmışsa öyle davranmam gerekiyor. Ona tabi olmam gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep Hudeybiye'de de olsun iki tarafı bulma, yani düşman kuvvetleriyle de münafıklarla da karşı karşıya geldiğinde iki tarafı bulma, hakkı gözetme, sabretme gibi bir örneği bize sunuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sabretmek, hemen karar vermemek, hemen atağa geçmemek, hemen hüküm vermemek hususunda bizlere rehberlik etmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve Efendimizin bir hadisinde fitne zamanı evlerinize çekiliniz, yani halvet ve inziva ile meşgul olunuz ki kurtulasınız. Hani fitne dönemlerinde insanın ne yapması lazım? Halvet etmesi lazım. Rabbisiyle baş başa olması lazım.
Üstad Hazretlerine soruyorlar. Birinci Dünya Harbi oluyor, sen radyo dinlemiyorsun, gazetelerle alakadar olmuyorsun. Üstad Hazretleri ne diyor? Ben merak duygusunu bu dış haberlerle değerlendirirsem kendi iç dünyama, insanın birçok hayatında daireler var, kendi dairesi var, aile dairesi var, kendi yakınları, sevdikleri dairesi var. Ben en uzak daireyle ilgilenirsem kendimi ve yakınlarımı kurtaramayacağım. Benim davam iman davasıdır. İman hizmetine kilitlendiğini Üstad Hazretleri orada anlatıyor. Ve merak duygusunun insana ne kadar zarar vereceğini de orada anlatıyor. Gerçekten de baktığımız zaman aslında orada başarılı olan Üstad Hazretleri'dir. Çünkü Üstad Hazretleri bu davranışıyla, bu haliyle birçok insanın imanını kurtarmıştır. Bir kişinin bile imanını kurtarmış olsa Üstad başarılıdır. Bu hususta başarılıdır. Bir kişinin imanını bile kurtarmış olsa ki Üstad Hazretleri Risale-i Nurlarıyla binlerce neslin imanını kurtuluşuna vesile olmuştur. 9. ayet-i kerimeye geçelim. 8'i sonra irdeleriz inşallah. Müminler birbirlerine karşı düşmanlık içinde bulunamazlar. Bununla birlikte eğer müminlerden iki grup birbiriyle vuruşacak olursa derhal aralarını düzeltin. Fakat onlardan biri haksızlıkta bulunup diğerine tecavüz ederse bu takdirde tecavüz eden tarafla o taraf Allah'ın hükmüne boyun eğinceye kadar hep birlikte savaşın. Eğer boyun eğerlerse o iki grubun arasını adaletle düzeltin ve adaleti uygulamada titiz olun. Allah hak ve adalet hususunda titiz olanları sever. Burada da iki grup birbirleriyle vuruşacak olurlarsa aralarını düzeltin buyuruyor ayet-i kerime. Aralarını düzeltin. Düzeltmeye çalışın. Aralarını düzeltmeye çalışın. Fakat bunu yapamıyorsanız, birisi de birisine eğer saldırganlıkta, tecavüzde, mallarına, iffetlerine el koymada vesaire haddi aşıyorlarsa, ileriye geçiyorlarsa, yani bir güruh, bir mümin güruhu diğer bir mümin güruhun hürriyetine, tarlasına, malına, ailesinin hukukuna tecavüz ediyorsa o noktada da onları engelleyin. Yani aciz olan, haksızlığa uğrayan tarafı hakkını arayın. Ayet-i kerime bunu buyuruyor ve diyor titiz olun. Yani hakkı uygulamakta, hukuku uygulamakta, adaleti uygulamakta titiz olun. Allah titiz olanları sever buyuruyor. Hucurat Suresi 10. ayet. Bu Risale-i Nur'da Uhuvvet Risalesinde üstadımızın anlattığı ayet-i kerime. Müminler birbirleriyle ancak kardeştirler. O halde kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki onun rahmet ve merhametine nail olasınız. Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakının ki onun nimetlerine nail olasınız. Ne demek bu? Niye burada Allah'a karşı gelmekten sakının dedi? Çünkü ayet şöyle başladı. Müminler ancak kardeştir. Yani Allah'ın ayetlerine karşı gelmeyin. Müminler kardeştir. Kardeş olun. Birbirinizin arasını düzeltin. Eğer birbirinizin arasını düzeltmezseniz, birbirinizle kardeşlik yapmazsanız Allah'ın emrine uygun hareket etmiş olmazsınız. Onun nimetlerine ulaşamazsınız. Ama kardeş olursanız, eğer kardeş olursanız, müminlerin arasını düzeltirseniz, o zaman Allah'ın emirlerini tutmuş olursunuz. O zaman Allah'ın nimetlerine kavuşursunuz. Evet. Şu da benim çok hoşuma gider. Ey iman edenler, içinizden bir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Bilemezsiniz ki belki alay edilen taraf, alay eden taraftan daha hayırlıdır. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesin. Yine bilemezsiniz ki alay edilenler, alay edenlerden daha hayırlı olabilir. Birbirinizi yani bizzat kendinizi küçük düşürmeyin ve birbirinizi hoşlanmayacağınız lakaplarla çağırmayın. Bir insan iman ettikten sonra onu fısk çağrıştıran bir isimle çağırmak ne kötü bir davranıştır. Bu şekilde imandan sonra fasıklık damgası yemek de ne kötüdür. Böyle bir davranışın ardından kim tevbe edip Allah'a yönelmezse öyleleri zalimlerin ta kendileridir. Yani kimse kimseyle alay etmesin. Mesela topallar, körler veya anlayışsızlar, küçükler, zeliller veya ne bileyim onlar ne anlar ki? Onlar küçük, onlar basit insanlar. Alay etme, onlara isim takma, onlara lakap takma bu ayet-i kerimede yasaklanmıştır. Mesela iman etmeden önce onların bazı lakapları var ise iman ettikten sonraki isimlerini kullanmamız gerektiği anlatılmıştır. Eğer böyle davranmazsak iman ettikten sonra tekrar fıska dönmek ne kötüdür buyuruyor ayet-i kerimede Rabbimiz. 12. ayet-i kerimede de suizanın ne kadar zararlı olduğunu anlatıyor, ne kadar büyük bir felaket olduğunu. Ey iman edenler, müminler hakkında fazla zan beslemekten kaçının. Çünkü zannın çoğu günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Çünkü herkesin ailesel, kendine ait gizli halleri var. Araştırmayın. Ben kendimin gizli hallerimin araştırılmasını ister miyim? O benimle Allah aramda yani. Evet. Çok önemli gerçekten. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Gıybet ne kadar kötü bir şey gerçekten yani. Bir insanın gizli halini araştırıyorsun ve onun gıybetini ediyorsun üstüne üstlük.
Yapıyor olabiliriz. Hani bu ayetleri anlatmak yapmadığımız anlamına gelmiyor. Acaba sizden biri ölmüş kardeşinin etini yemeyi sever mi? İşte hemen tiksindiniz. Allah'a gönülden saygı besleyin ve ona karşı gelmekten sakının. Hiç şüphesiz Allah tevbeleri çok kabul edendir. Bilhassa tevbe ile kendisine yönelen kullarına karşı hususi rahmet ve merhameti pek bol olandır. Ölü kardeşin etini yemeye benzetti ayet-i kerime. Çünkü o burada yok, kendi hakkını savunamaz. Mesela ben o sofrada yokum, benim hakkımda konuşuyor. Diyor ki işte başörtüsü eğri, kendisi eğri, konuşması eğri. Ben orada diyemiyorum ki kardeşim sen bana eğri dedin ama yani neye binaen dedin? Bunu bana söyle, ben düzelteyim. Ama onlar beni düzeltemez ki, söylediğim kişiler beni düzeltemez ki diyemiyorum. Yani orada beni ölü olarak yemiş oluyor. Veya benim soframda seni, Ayşe sen işte sen yoksun burada. Ayşe böyle, Ayşe şöyle, Ayşe böyle. Ama Ayşe burada yok. Kendini savunamıyor. Ne olacak? Evet. Şu ayet-i kerimede yani <laughs> harika gerçekten. Ey insanlar, sizi bir erkek ile bir kadından yarattık. 13. ayet-i kerime. Ve birbirinize karşı soy, sop, renginizle övünesiniz. Birbirinize düşman olasınız diye değil. Birbirinizi karakter ve kabiliyetinizle tanıyıp kaynaşasınız. Dostane sosyal münasebetler içerisinde yardımlaşasınız diye ayrı kavimler ve kabileler halinde yarattık. Bilin ki Allah katında en şerefliniz, en değerliniz, takvada en ileri olanınızdır. Muhakkak ki Allah her şeyi hakkıyla görendir, her şeyi hakkıyla haberdar olandır. Evet, kabile kabile yaratmış. Mesela ben burada değişik bir arkadaş toplumuyla karşılaştım ve gerçekten çok güzeller. Mertler, cevvaller. Mesela bir anda kızışıyorlar, birbirlerine bir muhavere ediyorlar, bir anda duruluyorlar. Hoş insanlar, seviyorum gerçekten. Onlardan bir şeyler öğreniyorum. Kaynaşalım diye farklı yaratmış. Yani her birimizde Cenab-ı Hakk'ın farklı isimleri tecelli ediyor. Kimisi atılgan, kimisi durağan, kimisi sakin, kimisi heyecanlı. Evet. Şu ayet-i kerime de çok etkiliyor gerçekten. Bir takım çöl sakinleri yani bedeviler biz de iman ettik diyorlar. De ki hayır, siz iman etmediniz. Siz Müslümanlar olduk deyiniz. İman henüz kalplerinize girmedi. Ama Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz Allah yaptıklarınızın mükafatından hiçbir şey eksiltmeyecektir. Allah bağışlaması pek bol olandır.
Evet. Yani demek ki iman etmek, Müslüman olmak aynı şey değil. Siz teslim olduk deyiniz fakat iman ettik demeyiniz. Çünkü iman kalplerinize yerleşmedi. Bir büyük zatında dediği gibi bir kabre girdim. 40'tan birisi iman ile kabre girmişti. Oradaki arkadaşlar soruyorlar. Bunlar namaz kılıyorlardı, nasıl olur? Ancak 40 kişiden bir tanesi imanını kurtarabilmiş. Allah yardımcımız olsun. 15. ayet. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne gönülden iman etmiş olup sonra da imanlarında asla şüpheye düşmezler. Onlar Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla daima cihat halindedirler. Onlardır iman, iddia ve ikrarında sadık olanlardır. Yani imanda sadık olanlar sürekli mallarıyla ya da canlarıyla tasaddukta bulunurlar. Sürekli ama. Bunlar gerçek iman edenler. Yani aksiyona dönüşmüş iman. Evet. 16. ayet-i kerime. Gerçekten dine bağlı olup olmadığınızı siz mi Allah'a öğreteceksiniz? Oysa o göklerde ve yerde ne varsa hepsini bilmektedir. Evet, Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Biz mi öğreteceğiz gerçekten iman ettik, gerçekten iman etmedik? Biz mi insanların hukuk yani şeyini, hakkını alıp ondan ona dağıtacağız? Allah mı? Ben Allah'a teslim olmayı öğrendim. Çünkü en ufak bir meselede bile kendimi müdafaa edemediğim, kendimi savunamadığım zaman dilimleri oldu. Allah'a bırakmayı öğrendim hadiseleri. Sonradan da ileriki zamanlarda da o işin benim için hayır olduğunu gördüm. Sabır kuvvetini nerede kullanacağız? Evet, önce elimizle, dilimizle, sonra kalbimizle buğz edeceğiz kötülüklere karşı. Yani gelin hakkımızı alın demeyeceğiz kimseye karşı. Tabii ki savunacağız. Ben bunu anlatmak istemiyorum. Fakat yaptın, fakat başarıya ulaşamadın. Allah'la irtibatına bakmalısın. Ben Allah'la irtibatıma baktığım zaman gece teheccüdlerimde çok boşluk var. Kur'an'ı okumamda boşluk var. Evrad ezkarımda boşluk var. İstiyorum ki hem dünyada cennet yaşayayım hem ahirette cennet yaşayayım. Ama kurallara uymuyorum. Belki şu ufak virüs de insanlara kurallara uymamız gerektiğini öğretiyor gerçekten. Evet. Arkadaşlar gerçekten Hucurat Suresini sizlerin de evinizde tekrar mütalaa etmeniz güzel olur. 18. ayeti kerimeyle bitirmiş olalım. Muhakkak ki Allah göklerin ve yerin bütün güzelliklerini bilir. Allah yaptıklarınızı da hakkıyla görmektedir.
Evet, <clears throat> şunu tekrar hatırlatmak istiyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu fitne döneminde evlerinizde kulluğunuza devam edin. Yani hani her şeye başaramayacağınız veyahut da halledemediğiniz her şeye gözünüzü kulağınızı açmayın manasında. Bir de şunu unutmamak lazım. Sahabe-i kiram efendilerimizin arasında da bir takım olaylar yaşanmıştı. Mesela Ayşe validemiz Hazreti Ali Efendimizin karşısına geçtiğinde bir kelp sesi duyuyor ve Efendimizin bir gün sen bir köpek sesi, kelp sesi duyacaksın, o gün sen haksızsın ya Ayşe hadisini hatırlıyor ve geri dönüyor Ayşe validemiz. İfk hadisesi oluyor. Gene münafıklar Ayşe validemizin iffetine bir iftira atıyorlar. <coughs> Ayşe validemizin kanı donuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ayet inmemiş, karar veremiyor. Ya böyle bir şey varsa ya Ayşe, ya böyle bir şey yoksa ya Ayşe diye diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ayşe validemizin gözlerindeki değil kanı da donuyor. Babasının evinde bekliyor, sabrediyor. Sonra ayet-i kerime onun temizliğini anlatınca da müjdelerle gidiliyor. Fakat Ayşe validemiz benim tüm minnetim Allah'adır buyuruyor. Hucurat Sure, pardon özür dilerim, Hudeybiye'de de mesela çok büyük bir anlaşma yapılıyor ve kan revan içerisindeki bir sahabe-i kiram efendimiz müşriklere bırakılıyor. Bunlar ciğersuz hadiseler. Ama sabreden müminler, yani Allah'a ve Resulüne itaat eden ve sabreden müminler, mallarıyla, canlarıyla cihat eden müminler yolun sonuna ulaşacaklar. Ben diyorum ki ilimle meşgul olalım, Kur'an'la meşgul olalım, medyayla meşgul olmayalım. Çünkü medyada bir sözle milyonlarca insana iftira atılabiliyor. Bir tek sözle. Mesela bir insan, ben yalancı olsam, Allah'tan hiç korkmasam, masa başında bir sürü, bir de bir yerin şeyi olsam, bir sürü uydurabilir insan yani. Medya çok kirli bir alandır. Çocuklarımızı da kirletiyor, kirletebilir, bizi de kirletebilir. O yüzden medyaya itimat etmek değil de Kur'an'a dayanmak, Allah'a dayanmak, Peygamber Efendimizin hadislerine dayanmak bizim için en sağlam, en güvenilir yoldur.
Bir de insanlar sadık olmalılar gerçekten, vefalı olmalılar. Ne için neredesin? Mesela ben Peygamber Efendimiz'i daha iyi öğrendiğim için, Allah'ın marifi, Rabbimi daha iyi tanıdığım için buradayım. Mesela böyle bir işte kitap okuyorum. O zaman benim bunu terk etmemem lazım. Çünkü bana Allah'ı sevdiriyor. O yüzden hani dikkatli olmak lazım gerçekten. Allah ayet-i kerimeleri bize anlamayı, yaşamayı ihsan etsin. Zamanınızı bana ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım.